Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere farklı bir hesaptayız. Bir level Yiğit hesabındayız arkadaşlar. Bu hesaba bayağı bir görev yaptım. Gerçekten bu videoyu beklettirdim size arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi, onun hakkında video gelecek, bekleyin. Bu video o videodan sonra gelecek ama bu video o videodan önce çekiliyor. Siz anlarsınız yükleyince. Arkadaşlar ben <clears throat> konuşamıyorum lan, neyse tamam. Arkadaşlar ben geçen sezonda bayağı bir görev yaptım. Gördüğünüz üzere 55. kademeye kadar gelmiştim. Bu videoyu beklettiriyordum size. 2019 yeni ay yılı kostümleri geldi. Benim ana hesabımda 4 taş var. Bir sürü görev yapıp bu kostümler gidene kadar, yani Ajan Colt benim istediğim kostüm. Ajan Colt gidene kadar 28 gün içinde 68, 62. kademeye gelip 90 taşla ana hesabıma da almak istiyorum. Ama bu hesabımda arkadaşlar önceki sezonda hiç görev yapılmamıştı. Bayağı bir görev birikmişti. Onları elimden geldiğince yaptım. Bu videoyu beklettiriyorum size 6 gündür. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte 70 taş biriktirmiştim. Bu sezonda da hemen gördüğünüz üzere şurada zaten ikinci kademede 10 elmas varmış. Hemen bir tane görev yaptım. 10 elmasımı aldım. 80 elmasım oldu ve size bugün Ajan Colt'u alacağım. Ajan Colt maç içinde nasıl gözüküyor vesaire durumları size anlatacağım arkadaşlar. Bir seviye Yiğit hesabındayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu hesapta 1000 kupa olmak üzere 10 kupası kalmış. O zaman alalım istiyorsanız. Ne diyorsunuz? Şöyle bir tıklayalım. Bir dakika, bir dakika. Heh. Diyor ki özel savaşçı modeli, özel efektler ve özel kaplaması var arkadaşlar. Ajan Colt ve satın almak için son şans arkadaşlar. 149 taş, yani 150 taştı. 80 yani 79 taşa kadar düştü arkadaşlar. Bu kostümü aldınız aldınız, almadınız bir daha asla oyuna eklenmeyecek. Arşive kaldırılacak galiba. Ya bence taşınız varsa en azından tıknaz zırhlı falan almanızı tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel kostümler ve bir daha gelmemesi üzücü bir durum. Bence alın yani. Bence kahraman Bibi ve Ninja Tara'dansa Aslan Daşçı Brock, Tıknaz Zehirli, Ajan Colt'u almaya çalışın. Çünkü onlar bir daha gelmeyecek. Ama bunlar seneye bir daha gelecek arkadaşlar. Ben de kahraman Bibi'yi seneye de alabileceğim ama Ajan Colt'u bir daha alamayacağım. Ondan dolayı elimden geldiğince bir seviye Yiğit hesabına ve ana hesabıma almaya çalışacağım. O zaman tıklıyorum arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Gördüğünüz üzere yeni ay yılı 2019 kostümü bastım. Ve karşınızda Ajan Colt arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ajan Colt'umuz geldi yan hesabımıza. Bir taşımız kaldı, olsun.
Bu hesapta gördüğünüz üzere her şey bir seviye. Ve gördüğünüz üzere 5660 tane altın birikti arkadaşlar. Gerçekten bayağı fazla. Yani yakında 10.000 olacak. Ve gördüğünüz üzere gerçekten komik bir durum bu. 85 kupada 7 rütbe bir seviye Ajan Colt'un karşınızda arkadaşlar. Alıyorum. Oh yeah, maç içinde mük duruyor. Ya maç içlerinde ben görüyordum arkadaşlar. Çok indirime geldiği için bazıları hemen almış. Hadi o zaman biz de maçımıza girelim. Maç içinde çok güzel gözüküyor zaten. Oh yeah. Atış efekti çok hoş. Atış efekti çok hoş. Bir de ultisini atınca arkadaşlar böyle altında değişik bir şey çıkıyor. O galiba Çin miydi? Japon mu? Onların bir simgesi var. O çıkıyor arkadaşlar. Yeni ay yılı. Bir seviyede çok vurmuyor. Sorun değil. Biz kostümü test ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bayağı bir güncelleme hakkında bilgiler var. Onlar hakkında da video gelecek. Ve yeni yama hakkında da bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Artık mesela otomatik bastığınız zaman ilk öncelikle kutulara değil düşmanlara vuracaksınız. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Ben biraz geç kaldım bunları çekmek için. Ama yine de çekerim arkadaşlar. Video konuları gerçekten bu aralar çok zor bulunuyor. Hele ki en güvenilir moderatörümüz olan Barış'la ağır bir kavga ettik maalesef. Bir daha barışır mıyız bilmiyorum ama şu anlık konuşmuyoruz yani. Barış'la işler yolunda gidiyordu. Hayırlısı arkadaşlar, nasipte bu varmış demek ki. Dur be, dur. Umarım kısa sürede işler yoluna girer. Çünkü gerçekten yani çoğu şeyle ilgileniyordu. Hakkını yemem ben arkadaşlar kimsenin bu hayatta. Ne yaptıysa onu söylerim açıkçası. Yani adam hakkını yiyemem gerçekten. Benim için bayağı çabalamıştı arkadaşlar. Her neyse. Ajan Colt'ta ilk maçımızı yaptık. Hesaplaşmada bu şekilde duruyor. Ben gayet beğendim açıkçası. Hemen isterseniz bir de savaş topuna geçelim. Bazıları da çok oha 10 kupayla. Brock gelmiş. Oha oha Brock çıktı. Arkadaşlar şey yapanlar var ya. Oha Brock çıktı, montajlarda daha dönüyor. Allah'ım yarabbim. Dükkana ne geldi? Aslan dansçısı Brock geldi ama biz Ajan Colt aldık reis. Şimdi hadi bakalım. Bir de savaş topu deneyelim. Aslan dansçısı Brock'un atış efekti benim çok hoşuma gidiyor ama genel görünüş olarak bence Ajan Colt daha iyi. Aslan dansçısı Brock'un efektleri çok hoşuma gidiyor. Bu arada 1000 kupa yaptık lan bir seviye hesabı da. Kanka abi ben bu hesabı, ben bu şeyi çok seviyorum ya, kostümü. Umarım ana hesabımı alabilirim. Hadi açtım kalenin önüne hadi. Ben bu kostümü çok seviyorum. Hele ki arkadaşlar böyle izlediğiniz vardır. Hayra, RZM vesaire kişiler genelde bu kostümü kullanıyor. İyice ilgimi çekiyor bu kostüm benim.
Yani çok hoşuma giden bir kostüm. Umarım ana hesabımı alabilirim. Yan hesabımı almak bile güzel ama ana hesabı da almayı çok isterim. Hele ki böyle bir level Yiğit hesabından her şey bir seviye var. Ajan Colt var ya, bu çok hoşuma gidiyor benim. Yani yeni sezon hakkında video gelecek. Bekleyin arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel bir video. Size güzel şeyler göstereceğim o videoda. Yeni yama hakkında. Ve yeni güncellemede gelen değişiklikleri de biraz araştırmam sonucu güzel bir liste yapıp onları da size böyle 10 dakikalık videoda göstermeyi düşünüyorum. Umarım siz de videolarımı beğeniyorsunuz arkadaşlar. Amber ne yaptın kardeşim ya? Parçaladım ben burada konuşurken ya. Amber ya. Parçaladı. Ne yapıyorsunuz siz? Nereye geleceksin hacı? Hocam bir durursun. Benim telefon kasıyor. Amber attı. Hamza Buğra. Helal olsun kardeşim. Çok güzel oynuyorsun. Ama düşük kupa olduğu için aslında çok da güzel oynuyorsun demeyeceğim sana. Yani normal. Evet. Şimdi ben tekrardan şu etkinlikleri açalım. Savaş topunda ya düzgün rakip gelse de şöyle bir test etsek. Hemen maçlar bitiyor, anlamıyorum ki. Hesaplaşma da ondan kostüm testi yapıyorum ben genelde arkadaşlar. Çünkü maçlar biraz da uzun sürüyor. Oğlum ama şu kafasındaki o şey çok hoş değil mi? Ben çok beğeniyorum. Kostüme bakacakken maça odaklanamıyorum her neyse. Öyle sana attım be. Abicim atma şu golü ya. Bir daha hesaplaşma gireceğim. Oo, bayağı bir vurdum. Hocam bir dakika. Tamam. Helal sana. Helal. Helal Edgar. Adamsın. Şuradan bir tane vur. Vuracağım. Vuracağım. Hadi lan ultim açılacak. Lan ultim neden açılmadı benim? Bu arada Colt'a çok nerf geldi ya. Moralimi bozuyor bu benim. Ben Colt'u çok seviyorum arkadaşlar. Benim en sevdiğim karakterler birinci Mortis, ikinci Bea, üçüncü de Colt'tur yani. Bea'yi de bu arada ana hesapta çok yüksek bir kupaya getirdik. Hocam bir çekin. Hocam bir durun lan. Of, neyse tamam. Şu kalelerin önlerini açarsam arkadaşlar çok rahat bir şekilde atacağız. Yani şu bölme çok önemli açmamız. Çünkü ortadan çok rahat gol alıyor. Ya bu map'te aslında Colt'un şeyi var yani, aksesuar nerflenen, hani çok vuruyordu ya bir ara, herkes kastıydı. O aksesuarla çok güzel iş yapılıyor. Ama ama ama.
Hocam dikkatli seyreder miyiz? Dikkatle seyreder miyiz? Trickshot. Bu arada trickshot videolarına yeteri kadar ilgi gelmiyor arkadaşlar. Sevenler, anlayanlar güzel yorumlar yapıyor ama videolarıma, yani en azından bu videoya en azından bir 50 like bekliyorum sizden arkadaşlar. Eğer bu videom 50 like'ı geçerse kostüm alma videolarının devamı gelecek. Siz kostüm alma videolarını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de olabildiğince taş biriktirdikçe kostüm alıyorum. Size kostümleri tanıtıyorum. Siz de güzel beğeni ve güzel izlenmelerle birlikte beni destekliyorsunuz. Kostüm alma videolarını çekmek istiyorum ama arkadaşlar böyle emek verilen trickshot videolarına vesaire yeteri kadar ilgi gelmiyor. Onlara da böyle 50 like, 60 like geçerse, böyle 400-500 izlenmeyi geçerse daha sık trickshot videosu atarım arkadaşlar. Ben trickshot atıyorum ama YouTube'da yayınlamıyorum. Yani siz isteyince yayınladığımda oluyor ama yani ilgi az geldikçe bizim de yayınlamak istemiyoruz arkadaşlar. Yani tüm YouTuber'lar böyle der yani. İlgi gelen video çeker yani. Neden adam ilgi gelmeyen video çeksin? Ne kadar kendi proluğunu gösterse de sen bir şuradan uzağa uzağa olmuyor. Lan bir git. Oto spam. Oto spam. <laughs> Neyse. İşte Ajan Colt arkadaşlar. Ajan Colt Showtime. Aa, oyun dur. Kasma kasma kasma. Colt'umu maxlamak istiyorum ana hesabımdan. Yeteri kadar güç puanı veriyor Brawl Pass'te. Zaten şu an 8 seviye. Sondaki 500 güç puanını versem bile Colt maxlanıyor. Ardından sondaki büyük kutularla da yıldız gücünü çıkararak maxlamayı düşünüyorum. Ama ve lakin Ajan Colt'la max... Uy, löpürcük gibi löpürcük. Oh yeah bro, işte böyle win alınır. Colt böyle oynanılır arkadaşlar. Şöyle bir ajan Colt'umuzun da SS'ini alalım arkadaşlar, bekleyin. <clears throat> Şöyle. Bu arada onu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Kanalımız bayağı hızlı gelişiyor bu aralar. Bayağı bir abone geliyor. Çok teşekkürler. Yani ben kanala 6 gün video yüklemedim. Kanal 1600 aboneden 1800 aboneye çıkmış. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani ne diyeyim? Çok eyvallah. Çok eyvallah arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size de son olarak şuradan lan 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 lan. Bir dakika. Ya buradan bir şey çalamıyorsunuz zaten. Tamam, sorun yok. Geçersen hadi hocam. Ana hesabı geçeyim. Size ben Gmail'imi versem bile hesaba kayıtlı arkadaşlar. Ben size kod vermediğim sürece hiçbir şekilde hesabıma giriş yapamıyorsunuz. Ondan dolayı buraları gösteriyorum. Sorun yok.
Arkadaşlar, Beam'in kupasına bakın şimdi, bekleyin. Biz Barış'la bayağı bir kupa kasmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Piper'ı. Yani oğlum oyun ne kadar kastın sen be. Piper'ı vesaire bayağı bir karakteri kastık ve 22.211 kupaya kadar çıkmıştık. Hatta ben 22.233 kupaya kadar çıkmıştık Barış'la birlikte. Ama ve lakin biz hatta 30, onun da 39, benim de 39 karakterim var. Güzel kombolarla karakter çıkmasa bile 23.000 kupa olmayı hedefliyorduk. Ama maalesef tartışmadan sonra kupa kasmadık. Bilmiyorum, aramız düzelirse tekrar kupa kasmaya başlarız. Arkadaşlar hatta Barış'la ben Byron B kombosuyla birlikte 750 kupa B yapmıştım. Ben arkadaşlar kutu açtım. Hemen baldan ceket çıkmıştı. Bana zaten diğer aksesuarları vardı. Issız Şelale de çift hesaplaşmada Byron B baldan ceket yıldız gücüyle onun Byron'u 24 rank, benim B'imi de 25 rank yapmıştık. Neyse arkadaşlar, bu tür videoların devamını istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.